Buna er meydanı derler, bunda söz olmaz. Çifte yürekli erkekler şahin gelir bu yane. Ele, bele, dile ihanet olmaz. Okurlar fermanın imanın, kıyarlar cane.
Değerli dostlar, gününüz aydın olsun, sofranız şen olsun, işiniz gücünüz rast gitsin. Evet, Feridun Fazıl Tülbentçi'nin Kahramanlar Geçiyor radyo konuşmalarına devam ediyoruz. Yazık, Cihan bir kahraman kaybetti. Evet, birinci cilt, Kahramanlar Geçiyor birinci cilt, sayfa 46. Eski tarihlerin kaybettiği savaşların en büyüklerinden biri olan Ankara Meydan Savaşı, Timur'un zaferiyle sonuçlanmıştı. Osmanlı ordularının talihsiz başkumandanı Yıldırım Bayezid, savaşın en kızgın anında ihanete uğramış, önce Kara Tatarları, sonra Karaman, Germiyan, Saruhan, Aydın ve Menteşe beylerinin askerleri kendi beylerinin bulunduğu Timur'un tarafına geçmiş. Vezir-i Azam Ali Paşa ile şehzadeler ve Sırp kralı savaş meydanlarını terk ederek savuşup gitmişlerdi. Yıldırım Bayezid yalnız kalmış, kolu kanadı kırılmıştı. Osmanlı ordusunun kayıpları korkunçtu. Savaş meydanı şehitlerle dolmuştu. Eğer isteseydi belki Beyazıt da kaçabilirdi ve canını kurtarabilirdi. Fakat arkadaşlarının "Padişahım, artık zafer ümidi kalmadı. Siz de savuşup gidiniz. Selamet yerine vasıl oluncaya kadar biz Livai padişahı yanında kalan kullarınla Tatar'ı oyalarız" diye yalvarmalarına önem vermemiş. Biz Sultan Murat Hüdavendigar'ın oğluyuz. Rütbe-i şehadeti itiraz etmeden gaza meydanlarından nasıl çıkar, evladı, vatanı yüzüstü nasıl bırakırız demişti. İhanete uğrayan Yıldırım Bayezid, savaşı terk etmeyi askerlik ve padişahlık şerefine uygun bulmamıştı. Yar olmayan talihini bir kere daha deneyecekti. Çataltepe'ye çekilmek kararını vermişti. Cesetlerle dolu olan savaş meydanında eli silah tutabilenleri boş yere aramıştı.
Fakat herkes gitmiş, kimsecikler kalmamıştı. Şehitlerin ruhuna Fatiha okuduktan sonra kendisine sadık olan 3000 askerle vuruşa vuruşa Çataltepe'ye kadar çıkmıştı. Şimdi burada ordulara karşı duracaktı. Dünyaya hükmetmek için geldiğini söyleyen ve ben dünyaya silah taşımak ve benden önde bulunanı muhakkak mağlup etmek için doğdum diyen Sultanı İklimi Rum Yıldırım Bayezid Han, eğilmez başını süsleyen saçlarını rüzgarda bir bayrak gibi savurarak destanlara sığmayan bir cesaretle dövüşmüştü. Elinde kılıçlar kırılmıştı. Çataltepe savunmasıyla tarihte benzerlerinden hiçbirine nasip olmayan yüksek bir celalet sahnesi vücuda getirildikten sonra da esir olmuştu. Yüksek bir celadet sahnesi vücuda getirildikten sonra da esir olmuştu. 28 Temmuz 1402'de cereyan eden bu savaşın muzaffer başkumandanı Timur, heyecan ve yorgunluklarını dindirmek için oğlu Şahruh Bahadır ile satranç oynuyordu. Şahruh babasına Çataltepe savunmasını anlatırken son olarak diyordu: yanında 300 yeniçeri kalmıştı. Bir türlü teslim olmuyordu. Ben ömrümde böyle bir mücadele görmedim. Üzerine binler, on binlerle hücum ediyorduk. Osmanoğullarının saldırışları hala gözümden gitmiyor. Gür ve erkek sesiyle savurduğu naralar hala kulağımda. Yazık oldu. Timur başını elleri arasına almıştı. Küffar üzerinde muzaffer kılıcını eksik etmeyen Osmanlı Devleti'ni bu hale getirmekle iyi mi etmişti? Kendi kendine tarih inşallah hakkımızda iyi hüküm verir diye söylendi. Endişesinde haklıydı. Bayezid, babası Sultan Murat Hüdavendigar'ın şehadeti üzerine Kosova sahrasında zafer bayraklarının gölgeleri altında tahta çıkmış, Bizans İmparatorluğunu haraca bağlamış, 25 Eylül 1396'da Niğbolu'da Haçlılar ordusunu yerden yere vurarak Balkanları ve Orta Avrupa'yı nüfuzu altına almıştı. Anadolu beyliklerini bir bayrak altında topladıktan sonra da kuvvetli bir ordu ile İstanbul kapılarına dayanmıştı.
Keşke ihtiraslar ve gururlar bu iki kahramanı karşı karşıya getirmemiş olsaydı. Timur'un hatası sevabından büyük, çok büyüktü. Şimdi ise bunları düşünüyor ve tarihten korkuyordu. Biraz sonra esirini yanına getireceklerdi. Onu bizzat karşılamak üzere çadırın kapısından çıktı, bekledi. Nihayet Bayezid muhafızların arasında gelmişti. Üstü başı toz toprak içinde olmasına rağmen dimdik duruyordu. Gururundan hiçbir şey kaybetmemişti. Galibin teveccühünü kazanmak için önünde eğilmeye lüzum görmedi. Hayatının bu en zilletli dakikasında bile tavrını değiştirmedi. Yaralı bir arslan gibiydi. Timur gülüyordu. Bu gülüş yıldırımı çileden çıkarmaya kafi geldi. Allah'ın bedbaht ettiği biriyle istihza etmek fenadır diye bağırdı. Timur yine gülüyordu. Sana değil, Allah'ın bu dünyayı senin gibi bir körle benim gibi bir topala bıraktığına gülüyorum cevabını verdi. Bazı tarihçilere göre Beyazıt'ın bir gözü hafifçe sakattı. Çadırın kapısından yan yana içeriye girdiler. Beraberce bir sedire oturdular. Galibin kini geçmişti. Beyazıt'ın vakarını takdir ediyordu. Mağlubunu teselli etti. Elem çekmeyin dedi. Elem çekmeyin. Canınıza kastımız olmadıktan başka mülkünüze de kastımız yoktur. Birkaç gün misafir kaldıktan sonra mülkünüz gene idarenize geçer. Aradan günler geçti. Timur verdiği sözü tutmadı. Beyazıt'a hürriyetini iade etmediği gibi ordularını Batı Anadolu'ya doğru sürdü. Kendisi de esiriyle beraber Kütahya'ya geldi. Torunu Mehmet Mirza Bursa'ya girmiş, saraydaki hazineleri ele geçirmiş ve Beyazıt'ın güzel karısı Maria Despina ile iki kızını yakalayıp Kütahya'ya göndermişti. Sevgili karısı Maria'nın Kütahya'ya getirildiğini haber alan Beyazıt, Timur'a müracaat ederek Ankara'da kazandığı zaferi böyle küçük şeylerle lekelememesini ve karısının ya yanına veyahut oğullarından birinin nezdine gönderilmesini rica etmişti.
Timur bu müracaata cevap vermedi. Zavallı Bayezid'in gözüne uyku girmiyor, yemek yemiyor, günden güne çöküyordu. Ah bir kurtulabilse, o zaman yapacağını biliyordu. Yakın silah arkadaşlarının esaretten kurtarılması için yaptıkları teşebbüs bir sonuç vermemiş, bilakis kaçmasına mani olmak için çok sıkı tedbirler alınmış ve pencereleri demir parmaklıklarla örtülü bir yere hapsedilmişti. Timur, Anadolu'yu bir harabeye çevirdikten ve Türk birliğini parçaladıktan sonra Semerkant'a dönmek kararını vermişti. Esirini de beraber götürecekti. Emirlerden biri Bayezid'in mahpus bulunduğu Akşehir'e gelerek haber verdi. Yıldırım Timur'un maksadını anlamıştı. Semerkant'ta törenlere giderken zafer alayını teçvit edecek olan şanlı yadigarını beraberinde götürmek istiyordu. Halka işte size Rum ikliminin muazzam hükümdarını esir olarak getirdim diyecekti. Bayezid bu teklifi kabul etmedi. Timur'un talepleri hüsniyete makrun değildir. Aylar vardır ki ne ailemizden ne şehzadelerimizden haber aldık. Kendi ülkemizde görmediğimiz itibarı Semerkant'ta göreceğimizi kim temin eder? Yazık! Cihangirlik iddia eden bir hükümdar böyle mi hareket etmeli? Bu kadar küçülmeli miydi? Emir ne kadar teminat verdiyse de bir tesiri olmadı. Bayezid günden güne zayıflıyor, eriyordu. Semerkant'a götürüleceği haberi maneviyatını çok bozmuştu. Güzel karısı Despina'nın Timur'un sarayında olduğunu, şehzadelerin birbirine düştüğünü, Anadolu vahdetinin bozulduğunu, taht kavgalarının başladığını öğrenmiş, tesirü bir kat daha artmıştı. Bir vakitler kendi saflarında savaşmış olan ve 7 Mart 1403'te Timur'un emriyle ziyarete gelen Minnet Bey'e dertlerini dökmüştü. Bizi Semerkant'a götürmek isterler. Tatar payitahtının sokaklarında tertip edecekleri zafer alaylarında bizi halka teşhir etmek gayesini güderler. Ben neden bugüne kadar bu esaret hayatına tahammül ettim? Neden gururumdan, izzeti nefsimden fedakarlık yaptım? Murat Han gibi şanlı bir padişahın oğlu olan ben Sultan Bayezid Han neden bugüne kadar sabrettim? Çünkü bir gün gelip tekrar ordularımın başına geçeceğimi ümit ediyordum.
Beni Kosova'da, Niğbolu'da muzaffer eden ordularımın başına. Halbuki henüz biz hayattayken şehzadelerimiz tahtımız için tefrika çıkarırlar. Fakat şanlı menkıbelerimizin tabağımızın arasındaki hatıraları kolay kolay silinmeyecek. Bunlar benim son sözlerimdir. Sonra kendisini teselli etmek isteyen Minnet Bey'e gözleri dolu dolu bakmıştı. Artık her şey tamam oldu, her şey bitti. 25 yıldır şerefle taşıdığımız kılıcımızı bile elimizden aldılar. Böyle esir olarak yaşamak neye yarar? 8 Mart 1403'te esir padişahın odasına girenler Bayezid'i ölü olarak buldular. Sultanı İklimi Rum Yıldırım Bayezid, Semerkant'ın mükellef saraylarında bile olsa esir yaşamak istememiş, yüzüğünde sakladığı bir zehiri yutarak hayatına son vermişti. Bunu yolda haber alan Timur fevkalade müteessir olmuştu. Yazık demişti. Yazık. Cihan bir kahraman kaybetti. Cihan bir kahraman kaybetti. Feridun Fazıl Tülbentçi.
Buna er meydanı derler, bunda söz olmaz yandım aman aman. Buna er meydanı derler, bunda söz olmaz yandım aman aman.
Sevgili dostlar, yayınımızı dinleyen, yorum yapan Murat Korkmaz ve Mükerrem Sarıgözoğlu'na teşekkür ediyorum. Saygılarımı gönderiyorum. Ve beğen yapan Ayten Kara, Şerife Gündoğdu, Murat Korkmaz ve Mükerrem Sarıgözoğlu'na teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Ve az sonra Ulubatlı Hasan sizlerle olacak.